Selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyi gibi gözüküyorsunuz. Bugün sizlerle beraber okuldaki erkekleri kandıracağız. Nasıl mı? Kıyafetlerimi giyiyorum. Ve kendimi çirkin yapacağım böyle. Evsiz gibi gözüken birisine döneceğim. Bakalım bakalım. Şunlar olmasın ya. Yanlışlıkla yağını kapatayım. Yani şeyi. Bunu koyalım. Saç olmasın. Saç yok. Bizim dilimizde. Bizim dilimizde <laughs> saç mı var? Bunu giysin. Şapka takmasın. Kulaklık da takmasın. Pro gibi gözükür o zaman. Ayakkabı giymesin. Gözlük taksın. Maske takmasın. Erkeğe de hiçbir şey takmasın. Evet, bu kıyafeti şu anda kaydettim. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu kıyafetle erkekleri trolleyeceğiz. Yani şöyle olacak. Yani bana bak. Sonra bunu üstümüzü değiştireceğiz ve gerçek hayat, gerçek şeyimizi, kıyafetimizi. Normalde halim bu. Ama şimdi halim bu olacak. O yüzden böyle devam edeceğiz. Hemen gidelim. Maya diye bizi kandırıyorlar. Abi kedi, Maya'da kedi yok ya. Maya'da kedi benekler var. Yalan atıyorlar hep. Neyse gidelim okulumuza. Girdik. Burada bizim okul sınavları başladı. Bazen video atmıyor olabilirim ama yarın belki video atabilirim. Çünkü yarın okula gidemiyorum. Çünkü gezi var. Herkes gezi gidiyor. Ben gitmiyorum. O yüzden de ben de okula gitmeyeceğim. Bana ne abi? Şimdi kız olduğumuz gözüksün diye şunu takacağım. Erkek yok mu hiç ya? Dur yanlışlıkla yağını kapatıyorum. Yağını diyorum. Bu ne lan? Şimdi arkadaşlar bizi trolleyeceğiz. Erkeğin iki erkek. Hemen buradaki erkekleri bulmamız lazım da. Mesela güzel. Evet, trollüyoruz şu anda. Troll, troll, troll.
Bizi duymuyor. Yani gördüm. Ha öyle canım. Bakın şimdi. Bak şimdi bana bak. Nasıl hemen şeye döneceğim. Yanlışa basıyorum hep. Heh. Abi kaç, bir yamuluk yapıyorlar ya. Bıktım artık bunlardan. Kaç kaç. Abi kaç. Nevzat mı yazıyor? Yani yok. Kaç bakalım tuttu. Herkes de. Erkek yok mu hiç burada? Hiç erkek yok burada. Neyse ben giyineyim. <sighs> Neyse, neyse, neyse. Arkadaşlar hiç erkek yok bu sınıfta. Trolleyemeyeceğiz. Erkek yok mu? Bu erkek de değil ki, bu kız. Erkek buldum. Trollüyoruz şu anda. Arkadaşlar birisini böyle görürler ve sonra izlenirler. Bakın şimdi bir şey diyor. Arkadaşlar erkeği trolledik ve bizim peşimizden koşacak. Bakın şimdi. Şu an biz buradayız. Şimdi bu erkek mi kız mı bilmiyorum ama yine kalp atacağım. Birazcık neşesi yerine gelsin.
Lan bu kızmış, Allah seni belanı. Erkek sanmıştım ben bunu. Kızmış. Kıyafetlerini göstereceğim herhalde. Tamam, trolleme şeyimize geçiyorum ben. Burada yayın çok fazla olmaya başladı artık. Ama yine de kendi görüntümü yapıyorum. Bu çocuk beni tanıyor. O yüzden buna yapmayacağım. Erkek yok bu sınıfta. Erkek. Hiç erkek yok mu burada? Arkadaşlar okula hiç erkek gelmiyor mu? Neyse ben çıkıp bir daha gideceğim. Burada bir şey olmadı. Çıkıyorum, bir daha gidiyorum. 9 olduğu zaman yayını kapatıyorum arkadaşlar. Mecburum. Okula gitmeyeceğim. Yine de yarın yaparız. Evet. Şu an kaç olmuş? 8 dakika. Birazdan kapatabilirim. Bir saniye. Bir saniye sonra kapatırım. 10 saniye olduğu zaman çünkü videoyu yüklemek acayip zor ve uzun oluyor. O yüzden yani 9'a kadar yapmam lazım. Şimdi erkek yok. Bıktım artık. O ne öyle? Kanatların lan. Sen kanatların mı? Erkek yok mu hiç? Erkek yok. Erkek yok. Erkek yok.
Bak yazabiliyor muyuz ya? Bak varmış. Tamam, bunu bekleyeceğiz. Abi posterler çok güzel oldu. Erkek yok sınıfta. Erkek. Erkek yok. Erko yok. Erkek yok. Bu ne ya? Ne alabiliyoruz buradan? Hiçbir şey. Parasız. Fakiriz. Gerçekten hiçbir şey alınmıyor burada. Bunu bekliyorum ama neyse, başka bir şey bulalım. Erkek yok mu sınıfta ya? Ha, buldum. Nereye gidiyor? Dur. Bak. Dur. Bu gitmiş bu.
Tamam işte ben sana vereyim. Bende var. Şimdi arkadaşlar bunu buna vereyim. Ne yapacak bakalım. Tamam. Ne koyarsan koy. Umurumda bile değil. Kabul. Sen bunda 3 tane rakun var ve binek yapacak. Görüşürüz arkadaşlar. Neyse biraz da yayını kapatalım. Bunu kabul ederse arkadaşlar. Gerçek arkadaşlar. Kabul abi. Kabul. Vallahi hiç umurumda değil. Evet arkadaşlar şu anda uyumam lazım. Eve gidiyoruz. Çünkü neden? Yayını sonlandırıyoruz.
Evet arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada eğer benim şeyimi PKXD oyunuma gelmek istiyorsanız sizi çağırabilirim. Hoşçakalın.